Pok. Devam. Denedik olmadı, suç biraz sende biraz da bende. Ama uzatmayalım artık, sakın bir daha gelme.
Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor.
Şimdi sırada günün en enteresan haberlerinden biri var. 15 yaşlarındaki bir genç söyledikleri hem gururlandırdı hem de güldürdü.
Ben malım. Ben salağım. Siz bana uymayın. Benim gibi bir insan olmayın. Size helal olsun ama. Vallahi siz demek ki bu işi çözmüşsünüz baba. Ben malım. Bağımlıyım. Kusura bakmayın.
Samet totem yap da öyle aç.
Tamam geldi kasalar.
Totem yap. Bir dakika bir dakika, totem olsun Samet. Şey Nesin Samet'e küfür et öyle açsın Samet.
Tamam yine her zamankinden mi?
Evet her zamankinden, her zamanki tarzı.
Tamam. Samet bir siktir git ya. Ah be.
Sen siktir git.
Bu sefer
Dur ortağım ortağım, bu sefer ben söveyim. Benim nefesim kuvvetlidir. Ya gel kasaya. Samet senin ben sikeyim senin ben.
Orospu çocuğu 3 yıldır içinde.
Sepet.
Hani aa evet evet kesinlikle.
ürüne bir şeyler koyarsın.
Bence sepet en mantıklısı.
Ferit ama ya bak bir şey küfür edersin.
Hayır bak gerçekten benim de aklıma. Ananı sikeyim Sami ya.
Ya ama Ferit anlaştık be, 5 saniye olmadı ya.
Ben kendime hastalık hediyesini aldım.
Beyler kayıp aranıyor bu arada, haberiniz olsun. Bulan varsa bize bir haber etsin. Kendisine biz de ulaşamıyoruz. <laughs> Kendisine biz de ulaşamıyoruz. Kayıp aranıyor yani. Onu söyleyeyim.
Biliyorsunuz mu?
Ah be abi. Gel Kemal'im. Kemal'im gel, biz buralarda yalnız kaldık. Kemal'im ıssız bucaksız yerlerde başıboş kaldık. Kemal'im gel artık gel. Kemal'im gel artık gel. Yalnız kaldık, ıssız adalarda kaldık Kemal'im. Kemal'im gel, Kemal'im neredesin? Uyan artık, oyun oynayalım Kemal'im gel. Gel artık. <laughs> Dur şu orospuya video atacağım amına koyayım. Nerede dur? Kemalcan Patlak. Oğlum. Lan gel artık lan. Gel artık Kemal'im lan. Bak bu insanlar seni soruyor. Kemal'im neredesin diyor Kemal'im. Neredesin diyor, nur yüzlüm diyor. Issız adalarda kaldık diyor. Bu chat oğlum, bu chat'i yalnız bırak, gel sen çek. Gel Allah'ını seversen. Gel. Of. Gel. Söz veriyorum sikmeyeceğim. Gel. Gel Allah'ını seversen. Of.
Bak abi. Kemal Özleyen Jrox olur gibi. O ne lan?
Seni çok seviyorum.
<laughs> Terbiyesizlik de yapmıyor değil.
Dur kanka, çalma değil oğlum, çalmak diye bir şey yok kanka.
Esinlenme.
Aynen öyle bro.
Esinlenme.
Aynen öyle amına.
Ha, ne oldu?
Piko Var, piko piko.
Ona ne oldu? Aynı tişört değil. Ne diyeceksiniz şimdi bu konu hakkında?
Parayı bulmuş diyeceğiz.
Ne diyeceksiniz şimdi bu konu hakkında? Aynı göndermek istiyorum.
Ah be abi.
Cu desene amına koyayım.
Kime göndermek istiyorsun?
Cu'ya göndermek istiyorum.
Hangi Cu?
Kişiler listende rüyayı...
Ya rüya ne alaka Cu diyorum ben. Bak işte ya. Kişiler listesinde rüyayı görmüyorum.
Aha Alsancak. Bak şu kadrajda bu anıyı anlatmak zorundayım. Böyle Mart ayı falan motorun karbüratörlü olduğu için 30 saniye bir ısınması için gelmiştim. Kız arkadaşım
Kişiler listesinde rüyayı görmüyorum diyor oğlum. Siz daha hala ne rüya soru işareti yazıyorsunuz? <laughs>
vardı yanında. Bastım marşa. 30 saniye ısınsın siktirip gidelim diye. Kişi oturuyor. Yaşları da büyük. Baya babam yaşında adamlar. Marşa bastım. Bir bağırdı bana. Kapat lan motoru senin burada dedi, benzin kokuna mı çekeceğiz sesine mi biz buraya bir şey içmeye geldik falan. Dedim yaşı var. Olur, alkollüdür, sinirlidir. Kapat. Susmuyor. Bağırmaya devam ediyor. Motora atladık ikimiz. Geri geri gittim. Dedim, adamın masanın dibine girdim. Egzozum buradaysa adamın ağzı burada. Bir koydum marşa. Ağzına sıçtım bütün, bak var ya, balık, rakı amına koydum, siyah benzin, çiğ ya ne vardıysa atmıştır masaya ama böyle böyle amına koydum onun gecelerinin. Ne var ya, o bir kalktı ayağa böyle pes pembe oldu suratı, böyle ayakta bağırıyor, çıldırdı ama nasıl içimin yağları eridi. Sen bana kız arkadaşımın yanında, ben de genç adamım lan yavşak. İlk başta sus demişim sana, tamam haklısın abi demişim. Susmadı, hakaret etmeye bağırmaya devam et. İyi oldu o gece yatağa yatan uyuyamaz o sinirinden o.
Ay aşkım at bunu.
Helal olsun.
Gel bir selam ver bari.
Helal olsun.
Bir dakika. Dur be. Ay, ay sıkıştım.
Oh be. Oh be.
<laughs>
Çok zayıflamış mıyım görmeyeli?
Dur dur, öyle gözükmez. Şöyle yapayım.
Merhaba. Topu parçalamış.
Kayıp aranıyor 2. Kayıp aranıyor.
Vermiş 5 kilo. Duygulananlar var.
Kayıp aranıyor 2.
Vallahi var ya kanka bak.
Brim, don't smoke like that, please. If I'm pushing you, why are you smoking?
Ben de oğlum, ben de açmasaydım ben de kayıp listesine ekler miydiniz lan? He?
Yok ya.
Beni de eklese ekler miydiniz lan beni kayıp listesine? Hadi lan. Oğlum beni de ekleyin lan arada. Beni hiç kayıp aranıyor yapmıyorsunuz ya, ben ondan yayın açıyorum. Mesela 5 gün denedim amına koyayım. 5 güne koyuyorsunuz mu diye. 5 güne de koymadınız.
Lan ne yapmamı bekliyorsunuz onu da anlamadım ki. Bir 10 gün açsam yine sikinizde olmam büyük ihtimalle. Eyvallah chat. Eyvallah.
I don't give a
Aleykümselam aleykümselam. Cyber'cım çok teşekkür ediyorum. 1600 kişiyle bizi olsamış. Eyvallah. Kardon benim, sağ olasınız. Kulaklığımın şarjı bitiyor. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Cyber'da bugün yayın girmeden önce şeyi izliyordum. Half-Life. Ya amına kodumun saçını sikeceğim şimdi ya. Bak kafayı yedim. Al böyle kalsın, sıkıntı yok. Adam Half-Life speedrun yapıyor. Öyle bir şey yani. Öyle videoyu tam olarak ben de çözemedim ama video öyle bir şeydi.
Bro, I can't.
Aa, karnıma kramp girdi. Aa, ananı sikeyim.
Again, Nico again. Eco.
Oğlum çok kötü oldum lan kaka.
Like I'm fighting five people.
Beni poğaçacılardan arındırabilecek bir muska yok mu ya? Nerede mes spam oldular?
Kanka şu, bak monitörü düzelt kanka şu Allah aşkına şu monitörü. Bu bak yayında mı ya? Şu monitörü bir düzelt artık Allah aşkına, şunu biri söylesin ya. Şu monitörü bir düzelt, monitörü görüyoruz kanka şurada ya.
20 gelmiş 10 saniye bak acil direkt. Ne yaptın ya?
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün size pamuk gibi yumuş yumuş bir poğaça tarifi
Ahmet, 26 yaşındayım. Sokağa çıksam birçok çocuk görürüm ama senin kadar orospu çocuğunu göremem muhtemelen. <laughs> Tamam mı? Bak bir tane bağış geldi, ne diyor? Yeter lan sürekli poğaça diyorlar. Al senin kaslı olduğun videoyu buldum, aç da izlesinler. Yok, atmamış. Çok iyi.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Aziz şurayı doldur canım.
Hemen hayatım.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim. Ya birader yukarıdan böcek düştü amına koyayım ya.
Oha nasıl lan?
Ananı sikeyim.
Doldur canım.
Hemen hayatım.
Ne oluyor?
Oğlum nasıl ya? Görmüyorum. Efekt gibi oğlum sanki.
Ya birader yukarıdan böcek düştü amına koyayım ya.
Sevmedim deme bana bana. Nerede bu salak?
<laughs> Unutsa yayını bırakıp gitse ya. 7 sene gülerim.
O gelmeden 7 saniye bile gülemem be Esra.
Ah be. Ah be kanka lan.
VR oynamaya bir ay önce başladım.
Başlarda iyiydi aslında. Başlarda böyle yapmıyordu ama son oynadığımda hayat bana sillesini vurdu. Evet.
Ne oldu lan Pelin'e?
Evet, bu oldu. O günden beri başım dönüyor. Chatimi okuyamıyorum.
Pelin'e ne oldu oğlum?
Aşkım.
Nereye gitti aşkım?
Chat size bakmasam var ya ben de korkuyordum abi büyük ihtimal.
Under olabilir mi sen?
Mit var, mit var, scope açıp kapatıyor.
Kanka şu timing Sikeceğim şu timingleri.
Hey, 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 hey. Ama yeter artık şu masaya vurma be amına koydum be.
Sayısına bak 31 31.
Bu hangi operatör lan? Aa benim esiydim.
Aa bu şey bu. Ben yetiyor.
Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum.
Wait, wait, I'm reloading.
Reyna senin o anneni
Hey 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 hey. Sakin ol be oğlum be. Ah lan.
Be!
Ah lan.
Onun
Oh!
Özür dilerim. Ama özür dilerim ama hak etmedi mi?
Tam altına çift basıyor.
Bu ne küfür?
Amına koydum kanka onun.
Keyif keyif. I think keyif. O ne lan?
Deli amına.
Hareketi izle chat.
No, install Killjoy. Okay, I will troll. No problem.
Why you troll bro? Are you stupid?
Rospucho.
Orospu mu? Adam ol böyle alırsın işte. Düzgün pik.
Amına koyayım.
Amına kodumun yarrağı seni.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
It is not orospucho bro. It is orospu çocuğu. Okay?
Rospucho.
Yes, orospu çocuğu. Helal lan. Nice, nice man. Nice orospu çocuğu. Nice.
Orospu çocuğu.
Heaven. Where's some drone?
Oy.
Selamünaleyküm abi.
Oy.
Buradan geçti mi? I saw you where's.
Kardeşim benim neden olmuyor? Neden olmuyor?
Deli amına koydum ya.
Bak şimdi. Haydi bakayım.
Ne yapıyor oğlum bu?
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Sağdan sola. Ay güzel kızlar bak nasıl oynar. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Yakar. Yakar. Hava çok sıcak. Adama bir bak.
Eğlence budur, dans et budur, keyifler yerinde.
Ulan Menete, ulan Menete. Light edit var mı ya? Başka Twitch edit falan kaçırdığımız. Ha?
Senin kendi funny moment'ın var, izlesene onu.
Ya oğlum komik değil ki bu <laughs> çocuk ya.